Gel Maraşlı. Otur.
Hayırdır Aziz Bey? Bir sıkıntım var.
Dert hiç bitmiyor ki Maraşlı. Bu hengame arasında seninle konuşmaya fırsatımız olmadı. Sana söyleyeceklerim var.
Buyurun, dinliyorum.
Mahur'u korumak istediğini biliyorum. Bunu senden ben istedim zaten. Sana güveniyorum da. Ama bu son yaptığın herkesi çok korkuttu Maraşlı.
Mahur Hanım o adamı pusuya düşürdü Aziz Bey. Çıkar çıkmaz yapacağı ilk iş Mahur'u bulmak olacaktı.
Bunun için mi Mahur'u daha evine kaçırdın yani? Başka bir niyetin yoktu, öyle mi?
Başka ne niyetim olacak Aziz Bey?
Yahu tersinden anlama hemen. Yani bu savaş belasından kurtulmak için başka bir düşüncen, başka bir niyetin var mıydı? Onu anlamak istiyorum.
Benim tek düşüncem sizin kızınızı korumak. O adamın ne kadar tehlikeli olduğunu gördünüz.
Gördük. Ölüyorduk az kalsın. Yine de sen bundan sonra benden habersiz hiçbir şeye kalkışma. Tamam mı?
Eyvallah.
Bir de bu senin emeğinin karşılığı. İtiraz kabul etmiyorum.
Eyvallah. Şirin Hanım. Şirin Hanım. Hey! Benim ben korkma.
Aa, geldin mi oğlum?
Geldim, hadi sen geç evine artık.
Karnın aç mı?
Değil değil, hadi geç keyfine bak. Çok az kaldı Zeliş'im. Bizi bu hale koyanları bulmamıza çok az kaldı.
Selamünaleyküm kardeş. Bu Ömer'le ilgili bilgi buldun mu? Ha öyle mi? Güzel. Tam yolla sen bana yolla. Tamamdır, tamamdır. Eyvallah.
Kızının vurulduğu an hiç aklından gitmiyor değil mi?
Öyle.
Peki o an tekrar aklına geldiği zaman ne hissediyorsun?
Kararlılık, intikam, öfke. Hangisi?
Öfke.
Emin misin?
Bunu daha önce izletmemiştiniz.
Yaralılardan birinin cep telefonundan çıktı. Muhtemelen çektikten sonra vuruldu zaten.
Bunu bana niye yapıyorsunuz?
Sence?